Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım Koç burcunda bu hafta neler olacak? Aşk hayatı, iş hayatı, süregelen yaşantısında istedikleri, istemedikleri her şey, merak ettiğiniz, kafanıza takılan her şeye bakacağız arkadaşlar. Ex partner, aklımdaki kişi, evlilik hayatı, para, iş, sağlık, hepsini öğrenmeye çalışacağız kartlarımızın doğrultusunda. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartı eşleştirerek bakacağım. Her şey gönlünüzce olsun diyerek ilk 4 kartımızı seçelim arkadaşlar. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, kartlarımız biraz nazlı bugün. Dördüncü kartımız. Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım dörtlüsü. Gördüğümüz gibi her yerimiz para dolu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane tılsımız var. Kafamızda, kucağımızda, ayaklarımızın altında ve arkamızda yükselen bir şehir var. Maddi olarak çok güzel bir geleceğin başındayız. Çok refah bir dönem olacak bizim için. Hatta böyle oluk oluk <laughs> para atacak hiç beklemediğimiz yerlerden, ama kazanmak bize yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceğiz. Bu da arkadaşlar bizi fazlasıyla yıpratacak, sağlık sorunlarına bile yol açabilir. Buna çok dikkat edin derim. Yanlış anlaşılmak istemem. Allah herkese daha çok versin. Daha çok bize <laughs> versin. Yani hepimize versin. <coughs> Sadece hırsınızın yenik düşmemeniz gerektiğini söylüyorum. Sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum bu konuda. Bunun dışında tekrar para kazanmak için her şeyi, her yola başvurabilirsiniz tabii. O sizin tercihiniz. Aynı zamanda arkadaşlar aşk hayatınızda sımsıkı tuttuğunuz kararlarınız var. Bırakmadığınız kararlarınız var. Bu da size ya da karşı tarafınızdaysa partnerinize çok büyük zararlar verebilir. Bu yüzden yapmanız gereken tek şey iki durumda da ılımlı olmak. Eğer karar sizinse, siz ödün vermiyorsanız seçiminizden ilişkinize zarar verirsiniz. Biraz ılımlı olun. Aynı şekilde karşı tarafınız yapıyorsa bunu, bir şeye sıkı sıkı tutunmuş ve vazgeçmiyorsa lütfen buna karşı da ılımlı olmanız gereken bir dönem. Yoksa maddi açıdan yükseldiğimiz gibi manevi açıdan çakılabiliriz arkadaşlar. Tamamen maneviyata yönelmeyelim. Kılıç şövalyesi gördüğünüz gibi dört nala rüzgara karşı elimizde kılıcımızla hızlı bir şekilde gidiyoruz. Her an her şey olabilir çünkü bir çatışmaya gidiyoruz ama bir sonraki kartımız para kartı ve yükselen şehir olduğu için arkadaşlar hiç merak etmeyin, hızlı bir şekilde bu dediğim olay gerçekleşecek. Hiç merak etmeyin. Özellikle beklediğiniz haberler çok hızlı bir şekilde kucağınıza düşecek. Özellikle iş hayatınızda çalışmıyorsanız yeni bir iş teklifi alabilirsiniz ve o teklif kapıda ya da işinizi olumlu anlamda geliştirecek, gelişmesini sağlayacak haberler alabilirsiniz arkadaşlar. Ama çok hızlı bir dönem olacak bizim için. Bu yüzden hayatımızda inanılmaz bir ceyran, rüzgar esecek. Her şeye hazırlıklı olun derim. Olumlu anlamda söylüyorum bunu, yanlış anlaşılmasın. Değnek Prensi, yepyeni bir sayfa açıyoruz. Hem aşk hayatımızda hem iş hayatımızda. Lütfen bunu çok iyi değerlendirelim derim. Yaratıcılığımızın ön plana, hayal gücünüzün ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Sevdiğiniz insanlardan alacağınız destek sayesinde başarıya daha çabuk ulaşacaksınız. Ama ne olursa olsun Koç burcu arkadaşlarım, öfkenize yenik düşmemeniz gerekiyor. Zararla oturmamak için öfkeyle kalkmamalısınız yerinizden. Öfke size verilecek en büyük zarardır. Özellikle maddi açıdan bir attınız, iki attınız, üç attınız, hepsi geldi, dördüncü de gelmedi diye öfkeye yenilmeyin. Öfkenize kapılmayın. Lütfen, bu çok önemli bizim için. Ama partneriniz yoksa da yakın zamanda çok ciddi anlamda partneriniz girecek hayatınıza. Ciddi anlamda diyorum çünkü <laughs> ilk zamanlar tartışacağınız bir kişi olacak bu. Bunu da söylemiş olayım. Ama mücadeleniz için de yeni bir sayfa açıyorsunuz. Her şey geride kaldı sizin için. Kılıç Kraliçesi gerçekten arkadaşlar zirveye çıkmamıza, zirveye oturmamıza tek bir adım kaldı. Bunu da kolaylıkla yapacaksınız. Çıkan engelleri, önünüze çıkan engelleri çok hızlı bir şekilde atlatacaksınız. Hiç merak etmeyin. Kılıç Kraliçesi bize şunu söylüyor. Ne olursa olsun arkadaşlar aklınızla hareket etmeniz gerektiğini söyleyen karttır. Yani duygularımız ikinci planda. Ne yapıyoruz? Sadece ve sadece aklımızla hareket ediyoruz. Gördüğünüz gibi kraliçenin kafası bulutların üstünde. Bu da hayatınızdaki bütün puslu havanın biteceğini, güneşli havaların geri geleceğini söylüyor. Özellikle aşk hayatınızda sorunlar varsa, kafanızda soru işaretleri varsa bu bulutlar gibi hepsi geride kalacak. Her şey netlik kazanacak. Özellikle bir kadın tarafından alacağımız yardıma çok dikkat edelim. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Kılıç tutan elini mi, ilahiyi temsil eden elini mi, bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ya da yıldız haritanıza bakabilirim. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için inanılmaz talep var ve ben de çok öneriyorum. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Boşanma ya da barışma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimde negatif enerji, büyü var mı? Bunun gibi ne kadar merak ettiğiniz soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen diğer 4 kartımıza geçelim. Kılıç ikilisi. Bir karar aşamasındayız arkadaşlar ya da bir yol ayrımındayız. Gördüğünüz gibi arkamızdaki deniz ne çok hareketli ne de çok durgun bir taburenin üstüne oturmuşuz. Gözlerimiz bağlı ve kılıçları çapraz şekilde tutuyoruz. Bu da iyi ya da kötü olsa bir karar vermek zorundasınız. Bir karar vereceğiz ya da bir yol seçeceğiz. Bu kararlardan bir tanesi bizim için olumlu, bir tanesi de bizim için olumsuz arkadaşlar. Ama karar vermemek en kötüsü olacaktır. Burada gördüğünüz gibi gözlerimiz bağlı. Bu da şu demek oluyor. Sadece ve sadece iç sesinize kulak vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen sadece ve sadece kendinizi dinleyin. Eş, dost, akraba, anne, baba, abi hepsinin kulak ardı ediyorsunuz. Sadece kendi kararınızı gerçekleştiriyorsunuz. Dediğim gibi ilişkinizde bir dönem olacak. Sadece benim istediğim ya da benim istediğim olsun dönemi olacak. Bu dönem yüzünden de ilişkiniz biraz duraksama dönemine gelecek. Lütfen bu duraksama döneminde ya ılımlı olup bu durumu atlatacaksınız ya da bir karar aşamasında tamam mı devam mı ya da ne yapacağım diye bu kararı vereceksiniz. Lütfen iç sesinize, kalbinizi dinleyerek bu dönemi yapın derim. Ama Kılıç Kraliçesi de bize şunu söyledi. Aklınızı kullanmanız gerekiyor. Lütfen sezgilerinizi, iç sesinizi ve aklınızı da birleştirmenizi <coughs> tavsiye ederim arkadaşlar. <coughs> Hemen geçelim bir sonraki kartımıza.
Aşıklar kartı. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Beklediğiniz o savaşa gittiğiniz olaylardan çok iyi çıkacaksınız. Öncelikle bunun haberini vereyim. İkincisi arkadaşlar, ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmeyecek. Çünkü arkadaşlar geçmişinize bir örtü çekerek büyük bir sorumluluk altına gireceksiniz ve tek bir sevgiyle yetinileceğini söylüyor bu kartımız bize. Aynı zamanda arkadaşlar büyük bir sevgiye atılacak büyük bir adıma hazırlanmanız gerektiğini söylüyor. <coughs> Çok özür dilerim. Alerjik astımım tuttu gene, nefes almakta da zorlanıyorum. Süregelen yaşantınızda da arkadaşlar bir yol ayrımı yaşayacaksınız. Bu yol ayrımı kılıç ikilisiyle alakası yok. Seçerseniz hayatınızda hiçbir değişiklik olmayacak. Sadece kendinizi yeniden keşfetmiş olacaksınız. Seçmezseniz de dediğim gibi hiçbir değişiklik olmayacak hayatınızda. Sadece göle bir taş atıp dalgalanması gibi düşünebilirsiniz bu yaşayacağınız olayı. <coughs> Pardon. Aynı zamanda aşk ilişkilerinizi sizi derinden etkileyecek yoğun bir sevginin işaretidir Aşıklar kartı arkadaşlar. Bu yüzden sevginizi göstermekten sakın ama sakın çekinmeyin. Aksiliklerin sizi yıldırmasına sakın izin vermeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerekirse dört nala eliniz, kılıcınız elinizde savaşın aşkınız için, ilişkiniz için. Sımsıkı bir şeylere tutunmayın, ılımlı olun derim. Olumlu ve mutlu haberleri de beraberinde getiriyor. Aşıklar kartı arkadaşlar karşılıklı uyumu ve tekrar ilişkinizin dürüstlüğünü ifade ediyor bizim için. Kısacası her şey tıkırında olacak eskisi gibi, ikilemler ortadan kalkacak, soru işaretleri bitecek, anlaşmayı tekrardan sağlayacaksınız arkadaşlar. Lütfen sevginizi göstermekten kendinizi alıkoymayın. Aynı zamanda uzaktaki sevgilinin de gelebileceğini söylüyor bu kartımız. İş hayatınızda da bozulan özellikle arkadaşlarınız varsa çevrenizdeki insanlarla tekrardan bu insanlarda da uyumu sağlayacaksınız.
Kupa dörtlüsü gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ağacın altında oturmuş köz köz düşünmeyi tercih ediyoruz. Önümüzde bir sürü başarı var. Hatta bir tanesi de bize el tarafından veriliyor ama biz ne yapıyoruz? Umursamıyoruz. Umursamazlığımız bizim için çok büyük tehdit. Düşüncelerimizdeki tutarsızlıklar bizi yanlış yöne götürüyor. Vücut dilimizle yeni olanaklara kapalıyız arkadaşlar. Harekete geçmektense oturup düşünmeyi tercih ediyoruz. Lütfen bunu yapmayalım. Hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağız. Bir, öfke kontrolü. İki, yaratıcılığımız ön planda olması lazım. Ama siz oturup düşünmeyi tercih ediyorsunuz. Bu da sizi fazlasıyla yıpratacak. Lütfen başarının verdiği emniyete sığınmayın arkadaşlar. Bu kartımız bize direkt bunu söylüyor. İş hayatınızda mola vermek istiyorsanız bunu çok kısa tutun. Yoksa bazı fırsatları fazlasıyla kaçırabilirsiniz. Bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Aşk hayatınızda da partneriniz sizden biraz mola istiyorsa hiç merak etmeyin. Olumlu anlamda kazanan siz olacaksınız. Sizin kıymetinizi fazlasıyla anlayacak yani. Kılıç onlusu, bir dibe vuruş yaşadık, yaşayacağız ya da ama bizi sevindiren olay her şeye rağmen hızlı ve enerjik olmamız lazım. Yapmamız gereken tek şey ayağa kalkmamız lazım. Niye? Çünkü siyah hava bitiyor. Yani negatiflikten, karanlıktan tekrar aydınlık günlere çıkıyoruz arkadaşlar ki zaten burada da bulutların üstünde kalıyor kafamız artık. Her şey hayatımızda daha büyük netlik kazanacak. Bardağı dolu tarafından bakalım arkadaşlar. Bu dipten daha fazlası olmayacak ve hızlı bir şekilde tekrar yükselmeye başlayacaksınız. Ama bu yükselmeye başlarken şu sırtınızdaki kılıçları ve kimin yaptığını sakın unutmayın. Yükselirken yanınızda taşıyacağınız insanlara, atacağınız adımlara çok ama çok dikkat edin derim. Ama bunun en büyük nedenlerimden bir tanesi de böyle köz köz oturmamız. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz ne kadar soru varsa hepsinin cevabını Yıldız ya da Tarot Falı'ndan size söyleyebilirim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.